Burada dört tane ikilimiz var. İlk olarak Yiğit ve Ayça.
Ticari, ticari sakin olalım, sadece dört döneceğiz bir şey.
Sadece dört döneceğiz, bitecek.
Evet, Yiğit ve Ayça için hemen soruyorum sizlere. Bu iki kişi ne alıyorlar, ne satın alıyorlar?
Altın.
Kurban. El arabası hoşuma gitti. El arabası diyoruz. El arabası.
Ya.
Evet.
Bahçe bahçe gel hadi bakalım.
<laughs> Yiğit gitti, pardon, özür dilerim.
Efendim
Yiğit'le Ayça için.
Ayça ve Dilek için bu iki kişinin en çok sevdiği renk.
Abi dövmeyi nerede yaptırdın?
Renk.
Çok güzel görünüyor. En güzel seninki olmuş.
Ne renk?
Ekru diyorum ben.
Sedefli siyah.
Sedefli siyah.
O ne ya?
O ne dediklerine göre biz bunu seçiyoruz. Sedefli siyah.
Sedefli siyah bir de vay.
Sedefli siyah.
Güzel renk.
Dilek ve Giray. Evet. Bu iki kişi kimi gözetliyorlar? Elleri görelim. Evet.
Kaçakçıya.
Kaçakçı başka?
Komşu.
El var. Evet.
Zabıta.
Zabıta. Peki.
Ama her şeye evet abi, her şeye
Daha daha böyle, daha böyle.
Lerzan
fikri var
Pamukkale Üniversitesi'nden efendim?
Mutlu'yu. Lerzan Mutlu'yu.
Lerzan Mutlu.
Haydi bakayım.
Lerzan Mutlu'yu mu gözetliyorsunuz?
Lerzan Mutlu kalmasın burada dedim.
Tamam, Lerzan Mutlu. Lerzan programı çok seviyormuş çünkü.
Tam başımıza bela açacak.
Giray ve Yiğit için bu iki kişi hangi gezegende yaşıyorlar?
Bizim gezegen.
UFO burada.
Mars. Mars ya.
Mars. Tamam, Mars.
Daha başka nerede yaşar?
Tamam.
Anca orada yaşar ya.
Tamam, Mars. Şimdi evet.
El arabası.
El arabası.
Sedefli siyah.
Sedefli siyah.
Lerzan Mutlu.
Mars.
Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Şokofe. Gel bak pencerenin altında ne var sana ne göstereceğim. Gel. Gel kız gel. Ahan da 10 kiloluğundan aldım.
Sedefli siyah. Kızım buraya gel.
<laughs>
Anne sadece Sedef demeni tercih ederim. Hayır, sedefli siyah. Herkesten farklı olmanı istiyorum. Eğer benim kızımsan herkesten farklı olmalısın. Tamam ama soyadımı.
Asuman 2 dakika gelsene böyle. Kimi görüyorsun karşı camda?
Aa, Lerzan Mutlu. Harbi çok mutlu ya.
Hocam neredeyiz ya? Oy oy.
Evet Timurcan. Pek ihtiyacımız yok. Ama kesinlikle salonu açtı bu lastik. Araba lastiği canım.
Hakikaten çok iyi ettik de aldık kız bunu.
Acık görgüsüz müyük la biz?
Vallahi bilmiyorum ki, önce el arabası, sonra tekerlek, ondan sonra bir de direksiyon alırım.
Yakıştı mı?
Çok yakıştı.
Yine gideceğim. Ah çok seviniriz tabii ki, tabii ki. Simli mor halam bize geliyor. Simli bor sarı bozar. Soyadımıza da meymenet yok anne. Hafta sonu boşuz dedik, ne yapacağız? Simli mor biliyorsun dedikoducudur. Renkten renge girecek. Hayır sakın. Bizim ailemize hiçbir zaman yakışmaz. Alı al.
Lerzan Hanım merhaba. Asuman hala mutlu bak. Merhaba.
Ya manyak mısın? Biz onu gizlice izliyoruz. Sen niye öyle yapıyorsun?
Lerzan Hanım beni görmediniz.
Kamerayı al sen, kamerayı al. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Bak.
Bu ne lan, merceğe getirdin, kamerayı getirdin.
Hocam böyle bir taş buldum ama neredesin? İşe yaramaz diyorsan atayım. Sen o değilsin, kimsin?
Ulan sen boşlukta nasıl konuşuyorsun?
Aa hakikaten.
Ver bakalım şimdi ne oldu?
Ahan da.
Yes.
Aha da bu işte.
Bakalım. Aha, bilekliğime de çok yakışacak kelepçe. Ne lüzumsuz lan.
Ya ben... <laughs> Kız ben senden hiçbir şey esirger miyim? El arabası, lastik, kelepçe.
Ben açarım. Ah, Janjanlı Turuncu. Hoş geldin hala kızın. Niye haber vermiyorsun Janjanlı Turuncu geleceğini?
Her şeyi haber mi vereceğim size? Allah Allah, hayret bir şeysiniz.
Eğer bir açığımızı aramaya geldiysen bizde açık yok göğsümüzden başka.
Size de...
Annem doğru söylüyor annem.
Hayret bir şey, kapalı hiçbir şey görmedim mi daha sizde?
Simli Mor'la bizim dedikodumuzu yapıyormuş Janjanlı Turuncu.
Ayrıca da Ekru teyzemle de fingir fingir fingirtiyor musun? Bana bak, o Simli Mor'a söyleyin bir daha o ağzını açarsa cart diye yırtacağım. O böyle cen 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 cen.
Aynı fikirdeyiz. Kız, biz Janjanlı Turuncu'yla arkadaşız.
Ya karıştırdınız hayret bir şey.
Çok acayip bir mahalleye taşındık. Az önce Özlem Tekin buradaydı, inanır mısın? Az önce Özlem eve girdi.
Yoksa Özlem Tekin'le kanki misin? Lan söyleseydin haberini yapardık lan.
Kim ya?
Al kamerayı.
Lerzan da geliyor. Lerzan Hanım. Kamera mı geliyor?
Bak yine merceğe getiriyor. Yap kameraya gel.
Bizim kameramız yok. Oho hocam. Zarlar uçuyor, uzaydayız hocam, öyle havaya atmayalım. Aynen, havada al, havada al, havada al.
Aha da Mars oldu.
Aşkım ver o çantayı, sana yeni sürprizimi gösterteyim. Ver çantayı.
Kız ne aldın bu sefer de sen mi bir şey aldın kız?
Çok lüzumsuz.
Hakikaten.
Çift çekirdekli işlemci.
Janjanlı turuncuyla burada evlenmiş bak.
Aa flu.
Bırak yere, şey yapma.
Sen mi kaldıracaksın?
Ben kaldırırım, şey yapmayalım yani.
Kaldır bakalım, ne bakalım bu? <laughs> Kaldır. Kaldır da bir görek. <laughs>
Şunu tutarsan. Bu az önce uzaylı arkadaştan kalan mı?
Omuz kamerası lan.
Omuz aldın mı sonunda?
Sana aldım.
Ya inanmıyorum bebeğim. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim bebeğim.
Teşekkür ederim. Ben bunu bırakıp alayım mı mikrofonu?
Tamam hayatım.
Bırak. O zaman bıraktım.
Canımın içi. Lan ne yaptın bir?
Biraz önce söyledim bırakacağım dedim ya.
Herhangi bir yere.
Ya hadi sıkıştık, çabuk ol ya.
Bekle be.
Kardeşim koca Mars'ta da bir tane tuvalet var ya.
Kardeşim Mars'ta yer çekimi yok, tavana da hiçbir şey yapmamışlar, bütün yaptıklarımız yukarı gidiyor. Adamı asab.